Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Taşkesti beldesinde seyir halinde olan bir sürücü yol kenarına dökülen ziftin üzerinde bir köpeğin yattığını fark etti. Aracını yol kenarına çekerek köpeğin yanına giden sürücü, zifte bulunan köpeğin hareket edemediğini ve ölmek üzere olduğunu görerek durumu Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bildirdi. Olay yerine giden ekipler zifte bulunan köpeği bulunduğu yerden çıkararak tedavisi için kent merkezine getirdi. Vücudu tamamen zifte bulanan ve derisinde yanıklar oluşan köpek veteriner ekipler tarafından uyutularak üzerindeki zifti temizleme işlemi yapıldı. Köpeğin hayatta kalabilmesi için yoğun çaba gösteren ekipler mazot yardımıyla üç buçuk saat boyunca köpeğin üzerindeki ziftin büyük bölümünü alabildi. Yapılan çalışmalar ardından hareket edebilir, beslenebilir ve dışkı yapabilir hale gelen köpek Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde bakıma alındı. Köpeğin kurtarılma çalışmaları hakkında bilgiler veren Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü çalışanı Veteriner Nurgün Perçin şöyle konuştu.
E, bulunduğunda bir zift bir alana dökülmüş, toprak bir alana. E, hayvan büyük ihtimalle oranın sıcak olduğu için yani ziftin üstüne yatmış, sonrasında kalkamamış, üstünden bayağı bir süre geçmiş. Arkadaşlarımız bulduğunda zaten çok bitkin düşmüştü. Aç ve susuz kaldığı için tabii deride yanıklar oluşmuş. Bize geldiğinde e, anestezi altında bir müddet tinerle temizle, şey, e, mazotla temizlemeye çalıştık. Zifti çözmeye çalıştık. E, bayağı çabaladık çünkü e, üç buçuk <laughs> saat sadece hayvanın e, ayaklarına hani yürüyebilsin, dışkılama rahat yapabilsin diye hani e, uzun uğraşlar verdik arkasındaki zifti çıkartabilmek için. Yani önceliğimiz tabii ki bir yandan da hayvanın yaşamasıydı. Hani bir yandan serum sıvı, sıvı tedavisi uyguladık çünkü ne kadar süre aç kaldığını bilmiyorduk. Bir yandan zift temizledik, bir yandan yaşama bağladık. E, şu anda hani üstünde hala e, zift izleri var. Artık ara ara hani e, alacağız. Yani e, anestezi almamız gerektiği durumlar olacak. Çünkü bazı yerlerinde çok fazla. E, istediğimiz gibi çözemedik zifti. Ama dediğim gibi hani anestezinin de belirli bir süresi olduğu için ara ara artık üstünden alacağız. E, şu anda iştahı da yerinde, keyfi de yerinde.
Temel ihtiyaçlarını da görebiliyor mu?
Tabii ki temel ihtiyaçlarını görebiliyor. E, şu anda biraz sadece korkmuş durumda. E, o yüzden bize çok yanaşmıyor. Psikolojisi bozulmuş artık, öyle söyleyeyim. İnşallah düzelecek.